Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma ayrı ayrı hoş geldiniz. Bugün sizlere Microsoft Office Professional Plus 2019 sürümünü nasıl etkinleştirebileceğinizi göstereceğim. Etkinleştirme işlemine geçmeden önce şunun altını çizmek istiyorum arkadaşlar. Microsoft boykot ürünüdür. Madem boykot, neden etkinleştirme işlemini gösteriyorsun diyenler olacaktır. Onlara da şöyle cevap vermek istiyorum. Sırf boykot olduğu için etkinleştirme işlemini gösteriyorum arkadaşlar. Gidip de 50 TL dahi olsa Microsoft'un ürünlerine para vermeyin. Eğer zaten çok fazla profesyonel bir iş yapmıyorsanız kesinlikle alternatif programlar kullanmanız gerekir arkadaşlar. Bunun altını çizerek söylüyorum sizlere. Çok profesyonel bir iş yapıyorsanız benim göstermiş olduğum etkinleştirme işlemiyle ücretsiz bir şekilde Microsoft Office programını etkinleştirebilirsiniz. Eğer çok profesyonel bir iş yapmıyorsanız hangi alternatif programı kullanacaksınız? LibreOffice dediğimiz bir alternatif program var. İnternet sitesine girdiğiniz zaman yukarıda indir butonu var. Buradan taze sürümü, güncel sürümü istediğiniz şekilde indirebilirsiniz arkadaşlar. Açık kaynak kodlu bir programdır. Dediğim gibi çok fazla profesyonel bir işte değilseniz kesinlikle LibreOffice'i kullanın. Ücretsizdir, lisans vesairesi yoktur. Yani basit bir Word dosyasında bir şeyler yazacaksanız, basit bir tablo oluşturacaksanız Excel'de, basit bir sunum yapacaksanız PowerPoint'te LibreOffice'i kullanmanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Tekrar altını çiziyorum. 50 TL'de olsa gidip herhangi bir Microsoft ürününe ücret ödemeyin arkadaşlar. Yani bunun Microsoft Office'i de boykot, Microsoft Windows'u da boykot. O yüzden bir önceki videoda da Windows 10 nasıl etkinleştirilir onu gösterdim arkadaşlar. Ya 5 TL'de olsa gidip o lisanstan alma kardeşim ya. Yani çocukların üstüne, Müslüman insanların, din kardeşlerimizin üstüne tonlarca bomba yağıyor. Sen de git onlara para ver, sonra destek çık. Ya bir şey demek istemiyorum ya. Burada bir şey desem zaten beni banlayacaklar biliyorum. Yani kullandığımız YouTube bile boykot. Ne diyeyim yani. Neyse, biraz sinirlerim bozuldu. Zaten Microsoft'un boykot olduğunu duyunca başımdan kaynar sular aşağı döküldü arkadaşlar. Bunu da zaten sırf bildirebilmek için sizlere böyle bir video çekiyorum. Şimdi velhasıl kelam, asıl meselemize geçelim. Biz bu etkinleştirme işlemini yapacağız ama bu etkinleştirme işlemini nasıl yapacağız? Yani etkinleştirme yapmış olduğumuz yöntem yasal mı? Bilgisayarımıza bir zararı var mı? Biraz bunlardan bahsedeyim arkadaşlar. Eğer buraları dinlemek istemeyen, acil bir şekilde etkinleştirme işlemine geçmek isteyen olursa videoyu ilerletebilir. Biz bu işlemi yaparken KMS dediğimiz, KMS dediğimiz yöntemi kullanacağız arkadaşlar. Bu yöntem nedir peki? Kısa ve öz bir şekilde açıklayacak olur isek etkinleştirme işlemi yaparken Microsoft'un sunucusuna değil de başka bir etkinleştirme sunucusuna bağlanmak demek oluyor. Bunu daha detaylı olarak Windows 10 etkinleştirme videomda açıkladım. Onu da yine aşağıdaki açıklamalar kısmına veya kartlara koyarım. Oradan da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Peki bu KMS sunucularını kim üretiyor yani? Bir kullanıcı çıkıp da bir sunucu mu oluşturuyor? Hayır. KMS dediğimiz yöntemi önceden çok fazla kullanıyorlardı. Şirketler çok fazla kullanıyordu. Daha sonrasında bu yöntem farklı bir şirkete satıldığından mütevellit artık kullanım oranı azalmaya başladı. Biz de bu işlem ücretsiz olduğu için tabii ki bu sunucuyu kuranlar, sunucuyu satın alanlar ücret ödediler. Bizim için bu işlem ücretsiz olduğu için bu işlemi sizlere aşikar ediyorum arkadaşlar. Peki bu sunucu nasıl oluştu? Biraz da bundan bahsedeyim. Normalde şirketler kullanıyor dedik. Şirketler birden fazla bilgisayarı etkinleştirmek için bu yöntemi kullanıyordu. Tek bir lisans anahtarı ile bütün bilgisayarlarını etkinleştirebiliyorlardı arkadaşlar daha öncesinde. Peki bu lisans anahtarını neden sunucu değiştirerek kullanmamız gerekiyor? Microsoft bunun önüne geçmiş. Neden? Bu lisans anahtarı eğer yarın bir gün aşikar olur, ortaya çıkar ise bu KMS yöntemini bilen de yapacak, bilmeyen de etkinleştirecek diye arkadaşlar. Yani herkes bu KMS yöntemini bilmese dahi lisans anahtarıyla etkinleştirme sağlayabilecekti. Sınır koyamazlardı çünkü şirketler sınırsız olarak bu lisansı alıyorlar. Bu yüzden de ne yapmaları gerekiyordu? KMS dedikleri yönteme başvurmaları gerekiyordu. Sadece KMS yöntemini bilenler etkinleştirme işlemi yapabilir anlamına geliyordu çünkü. Şimdi kısa ve öz bir şekilde dilimin döndüğünce anlatmaya çalıştım. Şimdi çok fazla bekletmeden işleme geçiş yapalım arkadaşlar. Görüyorsunuz zaten Excel'i. Bende Professional Plus 2019 sürümü mevcut. Eğer 2016 veya 365, 2021 gibi sürümleri kullanıyorsanız da bunların videosu da sırasıyla gelecek inşallah. Allah nasip kısmet ederse arkadaşlar. Bizim yine her zamanki gibi bir internet sitemiz var. Bu internet sitemizde her zamanki gibi keylerbenden.com arkadaşlar. Keylerbenden.com'a girdiğiniz zaman ana sayfamızda yeni paylaştığım için ana sayfaya düşüyor. Professional Plus 2019 etkinleştirme makalesini görüyorsunuz. Fakat ben makale ekledikçe bu makaleler arkaya doğru gideceğinden dolayı ana sayfada görünmeyebilir. Bu durumda ne yapmanız gerekiyor? Sağ üstteki arama yap butonuna Office 2019 yazıyorsunuz. Bu arada şunun da altını çizmek isterim. Eğer orijinal Microsoft Office yazılımlarını indirmek istiyorsanız da şu makaleyi okuyabilirsiniz arkadaşlar. Sadece tek bir butona basarak istediğiniz, burası 365, 2019, 2016, istediğiniz sürümü tek butonla indirme yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Hepsi orijinaldir. Bizde yan sanayi, sahte şeyler bulunmaz biliyorsunuz. Biz insanlara hizmet amacıyla buradayız. Şimdi Microsoft Office 2019 Professional Plus etkinleştirme 2025 başlıklı makaleye tıklıyoruz. Bu arada şunu da söyleyeyim. Bir önceki videoda lisans anahtarları ve kodları blurlaştırmıştım arkadaşlar. Birkaç arkadaşımız buna karşı çıkmış. Yani direkt internet sitesinden buna erişin demiştim. Ama buna karşı çıkanlar olmuş. Birincisi, eğer ben onları blurlaştırmazsam arkadaşlar Google bana ban atıyor. Yani videomu kaldırıyor yayından. Diyor ki sen burada lisans paylaşımı yaptın. Bu yüzden videon kaldırılması gerekiyor diyor. İkincisi de ben zaten kardeşim bu makaleyi yazmak için bir saat uğraşmışım yani. Emeğe saygısızlık oluyor arkadaşlar. Burada da blurlaştıracağım. Direkt siteye giderek bunların kodlamalarını alabilirsiniz. Şimdi burada zaten detaylı bir bilgi sunmuşum. Aşağıya indiğimiz zaman önemli olan kısım bu kısım arkadaşlar. Burada karşımızda iki tane kod var. Bu kodlar ile başlayacağız. Bu kodlara geçiş yapmadan önce CMD'ye, yani komut istemine sağ tıklayarak yönetici olarak çalıştır diyebiliriz. Veya sağ taraftaki yönetici olarak çalıştır butonuna tıklayarak yönetici olarak çalıştırabiliriz. Buna tıkladığımız zaman bizden izin istiyor. Diyor ki bu uygulamanın cihazınızda değişiklik yapmasına izin vermek istiyor musunuz? Evet diyoruz arkadaşlar. Herhangi bir zararlı durum yok. Bilginiz olsun. Şimdi bu iki tane koddan hangisini kullanmamız gerekiyor? Bilgisayarınızın işletim sisteminin sürümüne göre bu kodlardan ikisinden birini kullanacaksınız. Eğer bilgisayarınız 32 bitse üsttekini, eğer 64 bitse alttakini kullanmanız gerekiyor. Fakat bu bazen değişiklikler gösterebiliyor arkadaşlar. Siz her halükarda ikisini de deneyin yani. Benimkisi 64 bit olduğu için alttaki kodu kopyalıyorum. Eğer alttaki kod hata verirse üstteki kodu deneyebilirsiniz. İkisinden biri zaten kesinlikle hata verecek. Alttaki kodu kopyaladıktan sonra komut istemine gelerek sağ tıklıyorum ve Enter diyorum. Bu kod ile aslında Microsoft Office'in kurulu olduğu dizine gidiyoruz arkadaşlar. CMD'nin içerisinde şu an Office 16 klasörünün içerisindeyiz. Şimdi diyeceksiniz ki ya bizim bilgisayarımızda Microsoft Office 2019 yüklü, sende 16 yazıyor. Zaten Office 2016'ya güncelleme getirerek bunu 2019 yaptılar. Klasörlerinin ismi de zaten her ikisinde de Office 2016. Bu yüzden takdir edersiniz ki iki Office sürümünü de aynı şekilde lisanslayabiliyoruz. Şimdi arkadaşlar şu an Office klasörünün içerisindeyiz dedik. Office klasörünün içerisinde osb.vbs dosyasına bir müdahalede bulunacağız. Bu müdahaleyi de şu şekilde kodu kopyalayarak cmd'ye gelip yapıştırarak, bazen cmd kafayı yiyor. Yapıştırdığımız anda zaten işlem başlıyor. Bu arada iki kere yapıştırmışım. Biraz yazılar geliyor arkadaşlar. En son Office License Installed Successfully yazısını gördüğünüz zaman işlem tamamlanmıştır. Daha sonrasında portumuzu değiştirmek amacıyla dördüncü kodumuzu yapıştırıyoruz arkadaşlar. Portumuzu da değiştirdik. Up key'imizi giriyoruz. Enter yapıyoruz. Diğer koda geliyoruz. Burada etkinleştireceğimiz lisans anahtarını OSPP VBS dosyasına tanıtıyoruz. Ve Product Key Installation Successfully dedi. Yani ürün anahtarınız başarılı bir şekilde kuruldu dedi. Ardından kilit noktaya geliyoruz. Burada sunucumuzu değiştiriyoruz arkadaşlar. Sağ tıklayıp yapıştırdık. Sunucumuz değiştirildi. Ayarlar başarıyla kaydedildi diyor. Daha sonrasında da etkinleştirme komutunu girip Enter tuşuna basıyoruz. Ve ardından ürününüz başarılı bir şekilde etkinleştirildi ibaresi geldi. Artık bundan sonra Microsoft Office 2019 Professional Plus sürümümüz etkinleştirilmiştir. Şu şekilde de gösterelim. Keşke daha öncesinde etkin olmadığını gösterseydim. Bakın direkt burada etkinleştirildiğini görebiliyoruz arkadaşlar. Eğer yapmış olduğumuz işlemler başarılı olduysa ricamdır arkadaşlar. Bir like'ınızı bir de abonenizi alırım. Bunlar beni daha çok motive eder. Daha çok video çekmem için yardımcı olur. Bu arada Peygamber Efendimizin bir sözü var. Haksızlık karşısında susan dilsiz şeytandır buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bu yüzden arkadaşlar kendiniz yapabildiğiniz kadar çok müşkül durumda olmadığınız takdirde bu boykota kesinlikle destek verin. Boykot için de Boykot Joe muydu?
Şöyle gireyim. Bakın gördünüz mü? Yani boykotun paylaşıldığı internet sitesini bile zararlı olarak gösteriyorlar. Belki kodlamasında bir problem vardır bilmiyorum ama bu malware'da boykot mu onu araştıracağım arkadaşlar. Onu da aşağıda yine bildiririm. Zulmedenlere destek olmayın yoksa ateş size de dokunur. Hud suresi 113. ayet. Arkadaşlar bir boykot listesi var ki aklınız hayaliniz durur. Gözünüzü seveyim. Allah rızası için bu boykota destek verin. Başka diyecek kelime bulamıyorum. Sizleri çok ama çok seviyorum. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Esen kalın. Allah'a emanet olun.